Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden güzel bebek örgü modelleriyle karşınızdayız. Hem kız çocuklarınız için yapıp hem de erkek çocuklarınız için yapıp hediye edebileceğiniz birbirinden farklı örgü yelek modelleri. Sizler için en çok sevilen, en çok tercih edilen modelleri bir arada topladık. Sizler de bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yaptığımız paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. İyi seyirler.